Merhaba dostlar? Ben Tarlan. Bugün video çekeyim ama ne videosu? Bakalım. Kaç gün kaldı? 26 gün. Evet dostlar. 26 günden sonra 26 günden sonra Nerede? Eşinimden Nerede? Yeni il Ve kanala abone ol Videoya ab video. ya Like atma Unutmayın ve bir dakika Bir şey diyeyim Ne il Bakak Seyvan ildir tek tekmeci Ejdarha ili ola bilsin ejdarha ili 2024 Bəli dostlar ejdarha ili ola bilər 2024 Bəli sağ olun salam